Evliliklerin saadetinin devamiyeti iki tane şeye bağlı arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Birisi umut, bir diğeri ise unut. Birisi umut. İyi olacak ya, iyi olacak. Ben güzel bir yuva kuracağım. Bu bir umut. İkincisi unut ya. Yapılan hataları unut. Görme onları. Aa, senin annen bana nişanlıkta böyle yapmıştı, işte biz alışverişe gittiğim zaman öyle yapmıştı, düğünde şu olmuştu, düğünde olmuştu. 20 sene önce halen konuşuyor, halen konuşuyor. Ya 20 senedir bitti gitti daha, sen 20 senedir bu meseleleri niye ikide bir kaşıyıp duruyorsun? Kaşıdıkça işte o yarayı derinleştirirsin. Onun için burada olması gereken bu. Eğer bu iki şeyi iyice anlarlarsa gençlerimiz, büyüklerimiz de gençlerimize bu tecrübeleri aktarırlarsa inşallah saadetli yuvaları çoğaltmış oluruz. Allah o çoğaltmaya bizi bir an önce vardırsın.